Ahmet bin Eb'ül Havarî. Sufi zahitlerden Ebu'l Hüseyin Ahmet bin Eb'ül Havarî Şamlıdır. Ebu Süleyman Darani ve başkalarının sohbetlerinde bulunmuş olup Hicri iki yüz otuz senesinde vefat etmiştir. Cüneyt onun hakkında Ahmet bin Eb'ül Havarî Şam'ın güzel kokan çiçeğidir demiştir. Yine Ahmet bin Eb'ül Havarî ağlamanın en faziletlisi ve iyisi şeriata uygun olmayan amellerle tüketilen ömür üzerine kulun ağlamasıdır demiştir. Yine o, Allah bir kulunu gaflet içinde bulunmak ve taş kalpli olmaktan daha beter bir şeyle imtihan etmemiştir demiştir.